Ömer, anneciğim, hamur mu oynuyorsun sen? Ha? Kaç tane hamur var sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, bir sürü hamur varmış. Altıdan bile fazla. O kırmızı mı? Kırmızı, mavi, yeşil, kahverengi, yeşil, kırmızı, mavi, kahverengi. Çok da güzel renkleri var değil mi anneciğim? En çok hangisini beğendin? Hangi rengi beğendin en çok? Kırmızı mı? Sonra mavi, sonra yeşil, sonra kahve, sonra yeşil, sonra kırmızı, sonra mavi, sonra kahve. Şimdi seninle güzel kalıp çıkarma oyunu oynayacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi sen kırmızıya hangi kalıbı yapacaksın? Kuş mu, yıldız mı, araba mı? Hani kuşlar? Yıldız nerede? Kuş nerede? Yıldız? Araba nerede? Hani araba? İşte burada. Evet, hadi onu al. Al onu. Al onu. Hadi yap bakalım. Yap hadi. Bakayım. Aa, ters yaptın galiba. Bekle bakalım, bir düzeltelim onu. Evet Ömer. Ba- bastır bakalım biraz. Aç hadi. Bakalım olmuş mu? Hii, Ömer harika olmuş. Çok güzel bir araba yapmışsın. Kaldır bakalım Ömer. Oo, bu da ters bir araba olmuş. Ömer, artık yıldız yapalım mı? Hadi yıldız yapalım. Ters çevir ama. Ters çevir. Öyle yapacaksın. Bastır anneciğim. Bastır, bastır, bastır. Aferin sana. Çok güzel bir yıldız oldu Ömer. Gördün mü anneciğim? O ne? An an mı? Evet, o da an an. O da yeşil bir yıldız oldu. Hadi ona da yıldız yap. Hadi ona da yıldız yapalım. Kahverengi de yıldız olsun mu? Hadi bastır. Oo, çok güçlüsün. Bakayım. Kaldır. Kaldır. Bakayım. Oo, çok tatlı bir yıldız olmuş arkadaşlar. Biraz da kuş yapalım. Hadi yeşile kuş yap. Ters çevir. Çevir. Evet. Bastır anneciğim. Bastır anneciğim. Oo, çok güçlü bastır. Güçlü bastır anneciğim. Ters çevir. Ters çevir. Ters çevir. Hayır, öyle değil. Çevir anneciğim. Çevir. Çevir bebeğim. Bastır anneciğim. Bastır. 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 Evet. Güçlü, güçlü bastır anneciğim. Güçlü. Hop, bastır anneciğim. Bastır anneciğim. Bak bakalım. Olmuş mu? Oo, çok tatlı bir kuş aşkım. Bak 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 Ömer. Kuşa bakar mısın?
Çok güzel yıldızımız da var. Çok güzel bir arabamız var. Harika yaptı Ömer. Çok güzel oldu. Başka ne yapalım? Ha? Araba mı yapalım, yıldız mı yapalım? Hangisinden istersin? Araba mı yapalım? Hadi arabayı al o zaman. Hani araba? An anı al. O kuş ama. Hani araba? Ömer bak. Arabayı al hadi. Al. Heh, hadi yap. Ona değil. Bunu yapalım gel. Gel bunu yapalım Ömer. Bunu yap anneciğim. En sondakini yapalım. Heh, çevir. Bastır. Bastır. Bastır aşkım. Üstüne koy. Bastır hadi. Bastır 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 bastır. Bastır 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 bastır. Bastıramıyor musun? Bastıramadın mı? Yardım edeyim mi sana? Bakalım. Çok az bastırmışsın. Hiç olmamış bebeğim bu. Hadi bir daha yapalım annem. Hadi bir daha yapalım. Kaldır hemen. Kaldır bebeğim. Bakalım olmuş mu? Hii, çok güzel olmuş. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Mavideki denememiz biraz kötü oldu. Bastıramadık. Ama diğerleri gayet güzel oldu. Bakın size şöyle gösterelim. Şimdi de bozuyoruz tekrar. Baştan yapacağız değil mi anneciğim? Boz bakalım hepsini. Boz. Hadi onlardan go yap bakalım. Hadi go yap onları. Go yapar mısın onları? Hmm, tekrar mı şekil vermek istiyorsun? Ha, an, an mı? Ne istiyorsun? Tamam. Hadi arkadaşlarımıza el sallayalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Bizimle kalın. Hoşçakalın.